Ülkenin dönen bir çarkı var arkadaşlar. Her ülkede bu dönen bir çarkı var. Bunu böyle anlatalım. Siyaset dilinde anlatmayalım da böyle anlatalım. Abi bu ülkenin dönen bir çarkı var, tamam mı? Bu çark dönüyor. Tamam mı abi? Ve bu çarkın dönebilmesi için de tabii işverenlerin e, maaşlarını tabii devletin belirlediği bir şekilde vermeye çalışıyor. Herkes kendi kafasına göre verirse, çünkü e, gelen vergiler aslında vergiler daha böyle bir ritimsiz olacak. Kayda alınması zorlaşacak. Kayda alınması zorlaşınca da e, bu tabii bu paranın aklanması da zorlaşacak. Bu da direkt ülke ekonomisine zarar verecek. Tabii bu e, asgari ücretin az olması ülkenin, yani asgari ücretin aslında düzeyi ülkenin para seviyesini tam olarak gösterir mi? Göstermez. Ama ülkenin e, milli durumu gösterir yani.
Bütün dikkatler koronavirüsle ilgili.
I hate do all this. Launch the Red Baron.
Aa tabii.
Hi, this is Sarah J.
Tamam tamam tamam, oturdu.
Dancing skirts very
Nerede bu uçaklar? Bak Berkeley. Burada bir tane kuryesi var.
The arm Be careful, Carl.
Ateş edemedik ki, döneceğiz. Dönelim şuradan.
One down, four to go.
Allah. Şimdi bunları keselim böyle. Haydi bakalım. Allah nerede? Mam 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 mam. Gitti mi? Gitti. Tamam. Şimdi of. Biz vallahi bittik ha. Harbi bittik. yirmi saniye. yirmi saniye içerisinde umarım gideriz. Ama o Bandit varamaz.
Carl, there's no bridge. There's no bridge.
Lanet olsun ya. Çok iğrenç. İğrenç bir görev. Lanet olsun Zero'nun yapacağı görevlere de.
Carl, I need a bridge now.
Ya gidemiyorum lan, gidemiyorum. Allah kahretmesin, gidemedim. Gidemedik.
Failure. I only hope you're happy, Carl.
Lanet olsun, sinirlerim bozuldu.
Abi sekiz dakika boşa gitti ya. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? sekiz dakika götümüze girdi. Çok sinirlendim. Ben G T A beş giriyorum abi. G T A beşe dönüyorum ben.
Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Sen neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıç! Hıç da bana okudumun kedisi! Çık git!
Oğlum bu ne lan? Ha, yürüyerek çıkacağız. Yürüyerek çıkalım. Gelin gelin beyler. Buradan yürüyerek kaçacağız. Koşarak koş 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 koş. Lan bunlar ne orada duruyor? Gelsenize. Beni takip edin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh tamam. Orayı yaptık. Şimdi tekrar buna binebiliriz. Kardeşim bir bekle. Sen niye çalışıyorsun hala? Evine girsene kardeşim. Gir evine.
How long you been working for Jizzy? I haven't seen you before. Just got into town last week.
Allah Allah.
I've done a couple jobs here and there.
Evine girmiyor, çalışıyor hala kamyon abimiz.
Just got into town, huh?
Al işte üç üç. Abi yok artık ya. Abi.
Hacı. Arif ortada. Hacı kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hacı, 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 Hacı. İşte muhteşem bir gol. Harika bir gol. Büyük ustadan Viyana'da harika bir resital. Hacı perdeyi mi kapatıyor? Ama perde böyle muhteşem kapanır mı değerli seyirciler? Hacı, Hacı.
Sterling. Sterling City. City karşımızdaki ciddiye almamız lazım fazlasıyla. Sterling. Yuh, Sterling manyak etti bizi. Sterling. Kur'an çarpsın ki attıracağım diyor Sterling. Adam Amerika kıtasını aldı. Avrupa'ya da girdi. Biz düşeriz ha böyle olursa.
Biz bittik. Helal olsun, iyi indirdi bizi. Geç. dört. dört gelir mi bilmiyorum. Umarım gelir. Haaland. Erling Haaland. Driblingini kullandı, attı pasını Palacios. Palacios istese kendi başına bile gider atar. Şimdi denedi ve kendi başına gidip atamadı. Abi doksan dokuz. Yok. Lan. Evet, tuşlar ba-, tuşlar ters mi? Hayır, smoke geberme. Aa, smoke geldi. Evet. Hareketi gördün mü? Aha, girdi o oraya. Tamam, onu da gömelim. Onu da gömelim. Of, çok iyi oldu. Of, bayağı iyi oldu lan. Traktör gitti. İkisini beraber gömeriz. Bittiniz oğlum siz. İkinizi de bitirdim. Tahir Aslan. Evet, kabul. Tahir Aslan. Oo, en, en büyük parayı vermişler. Abi lütfen şunu yenin ya. İşte bu. Gençler her türlü feshediliyor. Yapacak bir şey yok. Evet, her türlü feshediliyor. İşte bu ya kardeşim. Forma budur.
Noğaydıñ qayğı sansız kününde, batırlar uyıqlamağan tününde, yüreklerin kötergen, soğuşlarğa küç bergen, körgen dombıra.
Euro iki bin sekiz. Orijinal Euro iki bin sekiz. Olay budur.
With Depeche Mode. You can't. I've tried.
Sürüş rekor olayı.
I've spent nights, hours and hours. You can't do it. I want David gone to move into my house.
Kanka hatta direkt biz Ronaldo ile Messi'yi aday koyalım. Kazanan direkt server şey yapsın ya. Kaybeden direkt adadan eğlensin. Kazanan belli olsun abi.
Do you worry that nobody likes you? We'll provide you with friends.
Lan.
Bineceğim mi? Wong hadi. Hadi kanka bineceğim mi ya? Öl ölmedi mi lan bu? Arabanın altında kalabilir diye.
Manners?
Adam kör lan tabi. Adam kör. Arabaya bin. Ara Wong niye gelmiyorsun ya? Ağzını sıçayım sen Wong. Bak senin yüzünden save'i yeniden başlatmak zorunda kalacağım. Hadi Wong hadi. Ya körsün anlıyorum. Touched me. Körsün ama. Niye binmiyor Wong arabaya ya? Allah keserim. Gidin lan. Oha. Ya Rabbi şükür ya. Lan.
Shit, there they are.
Lan direkt lastiğe vurdular. Direkt tarayalım biz de. Ana!
Mutsuzum mutsuzum.
Ya bu görev bu kadar saçma mı ya?
Çare var mı yarına? Dün de solmadım mı ben?
Bu görev bu kadar saçma olmamalı.
Yalnızlığın kollarında sade gülmek istemiştim hayatımda ilk defa.
Bu görev bu kadar saçma olmamalı.
Soldurdular yüzümü.
Bence.
Hayat zindan adeta. Yum gözünü bir düşün. Çaresiz bir insanım.
Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız efendim.
Yalnızlığın rengi solmuş sensizlik de dün gibi. Kalbime kaç kez kırdın? Kaçıncı elveda bu?
Twitch linkimiz var.
Benim gözyaşlarım yastığımla buluştu.
Orada da her gün yayınlar yapıyoruz. Aynı zamanda Discord linkimiz artık kalıcı.
Helal olsun lan adam.
Discord linkime de gelirseniz sevinirim.
Getirdim bak sonumu. Sana diyecek sözüm yok.
Umarım güzel bir montaj videosu olmuştur.
Çoktan aldım yolumu. Doğum günüm bana onca özlem getirdi.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Karanlık odamda.